Atum, Antik Mısır inancına göre her şeyin başı Nun'du. Yani sınırsız, şekilsiz ve karanlık bir okyanus. Henüz zaman, mekan ve bildiğimiz hiçbir fizik kuralı yok. Bu hiçliğin içinde ilk kez bilinç kazanan varlık Atum oldu. Mısır mitolojisinde kendi kendini yaratan ilk tanrı olarak kabul edilir. İsminin anlamı da tam olarak tamamlanmış olan ya da kendi kendine yeten anlamına gelir. Mısırlılar onu her şeyin kaynağı, sıfır noktası olarak görüyor. Evreni yaratırken Yunan mitolojisindeki gibi dev savaşlarla değil, tamamen iradesiyle yapar. Fiziksel bir mücadeleye girmez, sadece özünü kullanır. Mitolojiye göre ilk olarak Shu ve Tefnut'u yaratmıştır. Bu iki tanrı, kaosun bitip düzenin başladığı anı temsil ediyor. Genellikle elinde krallık asası olan yaşlı bir adam olarak tasvir edilir. Bu tasvir onun hem yaratıcı hem de ilk ilahi kral olarak görüldüğünü gösterir. Bazı anlatılarda ise gün batımıyla ilişkilendirilir ve batan güneşi temsil eder. Yani işini bitirmiş, günü tamamlamış gücü simgeler. Zamanla popüler güneş tanrısı Ra ortaya çıkınca Mısırlılar bu iki gücü birleştirip Atum-Ra demişler. Ra yaşam veren enerji ise Atum o enerjiyi yaratan ilk kıvılcımdır. Shu ve Tefnut. Atum evreni başlatsa da ortada hala gerçek bir düzen yoktu. Her şey birbirine girmiş, sıkışık ve kaos halindeydi. Bu yapıyı çözmek ve yaşamın başlayabilmesi için temel elementlere ihtiyaç vardı. İşte bu amaçla Shu ve Tefnut'u yarattı. Shu, hava ve boşluk tanrısıdır. Evrenin nefes almasını sağlayan ciğerlerdir. Daha da önemlisi, kaosun o sıkışık, boğucu yapısını genişleten, varlıkların arasına mesafe koyandır. Tefnut ise nem, yağmur ve su döngüsüdür. Kuraklığı bitiren ve bereketi getiren ilahi güç olarak görülür. Shu ve Tefnut, Mısır mitolojisinin ilk ilahi çiftidir. Bu ikilinin bir araya gelmesi, evrende dengenin kurulduğunu ve yaşam için gerekli şartların oluştuğunu simgeler. Shu, gökyüzünü tutarak yaşam alanını yarattı. Tefnut ise yağmur ve nemle bu alanın verimli kalmasını, yaşamın devam etmesini sağladı. Bu ilahi çiftten doğan Geb ve Nut ise evrenin yapısını tamamlayan ikinci kuşağı oluşturur. Antik Mısır'da tanrılar sadece doğa olaylarını temsil etmiyordu. Aynı zamanda insanların dünyayı anlamlandırma biçimini de şekillendiriyordu. Kaos, düzen, ölüm ve yeniden doğuş, bunların hepsi aslında insan zihninin karmaşık bilgileri sınıflandırma ve anlamlandırma çabasının bir yansıması. Çocuklarda öğrenme süreci de tıpkı bu mitolojik sistemler gibi parçaları bir araya getirme üzerine kurulu. Gündüz edinilen bilgiler, deneyimler ve uyarıcılar zihinde bir düzen kurmaya çalışır. Özellikle çocuklarda ekranla kurulan ilişki bu öğrenme sürecini doğrudan etkiliyor. Ekran tamamen hayatımızdan çıkmasa da ona nasıl bir içerik verdiğimiz büyük fark yaratıyor. Ve işte burada Kodland devreye giriyor. Kodland 5 ile 17 yaş aralığındaki çocuklar için programlama ve dijital yaratıcılık odaklı bir online eğitim platformu. Programları sayesinde çocuklar dijital dünyaya oyun temelli ve yumuşak bir giriş yapıyor. Klavye, mouse ve temel araçları öğrenen çocuklar ekranı sadece tüketilen bir alan olarak değil, üretilebilen, problem çözülen ve yaratıcılığın devreye girdiği bir alan olarak deneyimliyor. Bu yaklaşımın etkisi yalnızca dijital becerilerle sınırlı kalmıyor. Çocuğun analitik düşünme biçiminde, bilişsel gelişiminde, sosyal gruplarla etkileşim kurma becerisinde ve okul performansında da karşılığını buluyor. Yani ekran süresi pasif bir izleme sürecinden çıkıp öğrenmeyi destekleyen bir deneyime dönüşüyor. Örneğin çocuklar zaten Roblox ya da Minecraft gibi oyunlarla ilgileniyorsa Kodland bu süreci saatlerce sadece oyun oynamaktan çıkarıp kendi oyunlarını üretmeye ve sistemin nasıl çalıştığını anlamaya yönlendiriyor. Kısacası bilgiyi doğru şekilde yapılandırmak her zaman fark yaratıyor. Kodland kursları da çocuklar için bu temeli erken yaştan ergenliğe kadar sağlam şekilde atmayı hedefliyor. Eğer çocuğunuzun dijital dünyayla daha bilinçli bir ilişki kurmasını desteklemek isterseniz açıklama kısmındaki bağlantıdan ücretsiz bir ders ayarlayabilir ya da ekrandaki QR kodu tarayabilirsiniz. Ayrıca BILGI30 kodunu kullanarak %30 indirim fırsatından da yararlanabilirsiniz. Geb ve Nut. Shu ve Tefnut sahneye çıkınca evrenin temeli atılmıştı. Ama asıl şekillenme onların çocukları Geb ve Nut ile oldu. Mısır mitolojisinde Geb toprak, Nut ise gökyüzüdür. Başlangıçta bu ikisi birbirine o kadar aşıktı ki sürekli birbirlerine sıkıca sarılmış halde duruyorlardı. Ama bu aşk evren için bir sorundu. Çünkü yapışık oldukları için arada hiç boşluk yoktu. Hareket yoktu, yaşam yoktu. Babaları Shu düzeni sağlamak için mecburen araya girdi. Nut'u yukarı kaldırdı ve gökyüzü yaptı. Geb'i ise aşağıda bırakarak yeryüzü yaptı. Bu ayrılık Mısır inancında kritik an olarak bilinir çünkü yer ve gök ayrılmasaydı zaman akmaz, mevsimler oluşmaz ve nefes alınmazdı. Nut gökyüzü tanrıçası olarak her gün güneşi yutar, akşam olduğunda onu bedeninden geçirerek gece yolculuğuna çıkarır ve sabah yeniden doğururdu. Yani her gün doğumu aslında onun kozmik bir doğum yapmasıdır. Geb ise toprağın ve bereketin tanrısıydı. Bitkilerin büyümesi ve toprağın verimi ondan sorulurdu. Hatta depremlerin bile Geb'in kahkahası ya da hareketi olduğuna inanılırdı. Mısır inancına göre firavunlar öldüğünde toprağa dönerlerdi. Ruhları ise gökyüzüne yükselirdi. Yani bu ikili yaşam ve ölüm arasındaki o büyük kapının iki kanadıydı. Osiris, Geb ve Nut'un en büyük oğlu Osiris, Mısır mitolojisinin ilk ilahi kralı ve belki de en trajik figürüdür. Tahta geçtiğinde Mısır için bir altın çağı başladı. Bir öğretmen gibi halka tarımı, buğday yetiştirmeyi, kanunları ve medeniyeti öğretti. Kız kardeşi ve eşi Isis ile birlikte ülkeyi adaletle yönetiyorlardı. Her şey mükemmeldi ama kardeşi Seth kaosu, kuraklığı ve düzensizliği temsil ediyordu. Osiris'in başarısını ve halk tarafından bu kadar sevilmesini kıskanıyordu ve tarihin en sinsi planlarından birini yaptı. Osiris için özel, mücevherlerle süslü bir sandık hazırlattı. Bir ziyafet sırasında bu sandık kime tam uyarsa ona hediye edeceğim dedi. Herkes denedi ama kimseye uymadı. Sıra Osiris'e geldiğinde içine yatar yatmaz kapağı kapattı, çiviledi ve onu Nil nehrine attı. Daha sonra Isis sandığı buldu ancak Seth bu sefer Osiris'in bedenini parçalara ayırdı ve Mısır'ın dört bir yanına saçtı. Isis pes etmeyerek kız kardeşi Neftis, bilgelik tanrısı Tot ve Anubis'in yardımıyla o parçaları tek tek buldu. Parçalar birleştirildi ve Anubis tarafından sargılandı. Böylece Osiris tarihin ilk mumyası oldu. Isis'in güçlü büyüsü sayesinde Osiris kısa bir süreliğine hayata döndü. Bu kısa süreli dirilişten intikamı alacak olan çocuk Horus dünyaya geldi. Ancak Osiris artık yaşayanların dünyasından ait olduğu yere, yeraltı dünyasına gitti. Artık yaşamın değil, ölümden sonraki sonsuz yaşamın kralıydı.
Isis, Mısır mitolojisinin en güçlü ve en saygı duyulan tanrıçalarından biridir. Osiris'in eşi ve Horus'un annesi olarak yalnızca ilahi bir figür değil, aynı zamanda anneliğin, sadakatin ve koruyucu gücün sembolü haline gelmiştir. Mısır inancında büyü evrenin bir parçasıdır ve bunu en iyi kullanan kişi Isis'tir. Eşinin parçalanmış bedenini arayan ve onu yeniden bir araya getiren kişidir. Osiris yer altına gidince Isis, oğlu Horus'u tek başına büyütmek zorunda kaldı. Zalim amca Seth onları her yerde arıyordu. Isis, bebeğini korumak için Nil deltasındaki bataklıklarda saklandı. Bu süreç onu koruyucu anne figürü haline getirdi. Mısır halkı, özellikle de anneler, yüzyıllar boyunca çocuklarını koruması için Isis'e dua etti. Isis sadece fedakar bir anne değil, aynı zamanda çok kurnaz bir güçtü. Bir efsaneye göre yaşlanan güneş tanrısı Ra'nın gizli adını öğrenmek istedi. Çünkü bir tanrının gizli adını bilirseniz onun gücüne de hükmedersiniz. Büyüyle yarattığı bir yılana Ra'yı ısırttı. Ra acıdan kıvranırken Isis gizli adını söylemesi şartıyla onu iyileştireceğini söyledi. Ra mecbur kaldı ve ismini fısıldadı. Böylece evrenin en güçlü tanrısının sırrına ve gücüne ortak oldu. Sadakatin, zekanın ve büyünün tanrıçası olarak tarihe geçti. Seth, Mısır mitolojisinde genellikle kaos, yıkım ve düzensizlikle ilişkilendirilen bir tanrıdır. Geb ile Nut'un oğludur. Kardeşi Osiris yeşil ve bereketli Nil Vadisi'ni temsil ederken Seth kurak ve tehlikeli çölleri temsil eder. Rengi kırmızıdır. Bu yüzden ona kızıl olan denir. Tahtı ele geçirdiğinde Mısır'da kaos hakim oldu. Ama Mısırlılara göre evren sadece düzenle var olamazdı. Düzenin kıymetini anlamak için kaosun da olması gerekiyordu. Seth bu karşıt gücü temsil ediyordu. Yeğeni Horus büyüyüp karşısına çıktığında mitolojinin en uzun savaşı başladı. Sonunda Tanrılar Mahkemesi kurularak Horus haklı bulundu. Seth tahtı kaybetti ve krallıktan kovuldu. Ancak hiçbir zaman dışlanmadı. Aksine çok kritik bir göreve atandı. Güneş tanrısı Ra her gece yeraltı dünyasından geçerken karşısına dev kaos yılanı Apophis çıkardı. Her gece Ra'nın teknesinin en önüne geçer, yılanı mızrağıyla yaralar ve güneşin sabah tekrar doğmasını sağlardı. Horus, Mısır mitolojisinde düzenin yeniden doğuşunu temsil eden tanrıdır. Osiris ile Isis'in oğludur ve doğumu Set'in yarattığı kaosa karşı ilahi bir umut olarak görülür. Annesi Isis, onu zalim amcası Set'ten korumak için Nil deltasındaki bataklıklarda gizledi. Bataklıklarda büyüyen o savunmasız bebek zamanla Mısır'ın en büyük savaşçısına dönüştü. Yeterince büyüdüğünde babasının intikamını almak ve hakkı olan tahtı geri istemek için Set'in karşısına dikildi. Horus bu savaşların birinde çok ağır bir yara aldı ve sol gözünü kaybetti. Savaşta kaybedilen gözü bilgelik tanrısı Tot iyileştirdi. Bu yüzden bu göz sadece görmeyi değil, iyileşmeyi, bütünlüğü ve kötülükten korunmayı temsil eder. Horus gökyüzüyle o kadar bütünleşmiştir ki sağ gözü güneş, sol gözü ise aydır. Hatta ayın evrelerini Horus'un gözünün iyileşme süreciyle açıklarlar. Tanrılar mahkemesi kurulup taht Horus'a verilince düzen yeniden sağlandı. Bu zaferden sonra tüm firavunların ilahi babası sayıldı.
Ra, Mısır mitolojisinin en eski ve en güçlü tanrılarından biridir. Sadece güneşi temsil etmez, zamanın, düzenin ve yaşamın ta kendisidir. Mısırlılar için evrenin pilidir. Başlangıçta karanlık sulardan, bir lotus çiçeğinin içinden veya kozmik bir yumurtadan kendi iradesiyle doğduğu söylenir. Mısır mitolojisine göre evreni yaratırken döktüğü gözyaşlarından insanlığı var etmiştir. Efsanelere göre yeryüzünde yaşayan ilk kraldı ve insanlara medeniyeti o öğretti. Ama zamanla yaşlanıp gücü zayıflayınca insanlar ona isyan etmeye kalktılar. İsyandan sonra yeryüzünü terk etti ve gökyüzüne çıktı. Artık dünyayı yukarıdan göklerin kralı olarak yönetmeye başladı. Gündüzleri kayığıyla gökyüzünde süzülür ama güneş battığında yeraltı dünyasına girer. Orada kaosun vücut bulmuş hali olan dev yılan Apophis, güneşi yutmak için bekler. Her gece tekrarlanan bu ölüm kalım savaşında Seth, mızrağıyla Apophis'i durdurur ve Ra'nın sabah yeniden doğmasını sağlar. Benzer videolar yapmaya devam edeceğim. Videoların devamı için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.